Yeniden geldik. Daha demin bir tane video çektik. Şimdi çekeceğim. Çok güzel olacağını umuyorum. Başladım arkadaşlar, yeniden bir videoya daha başladım. Hadi bakalım, bir tane daha oyun oynayacağız. Ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım, futbol oynayalım, futbol oynayalım. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir ilerledim. Bir daha yapacağım. Ben yaptım yani, bir daha yapacağım. Öyle işte bir şeyler yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi event vesaire oynuyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben sesi kıstım. Çok ses geliyor kulaklığıma. Bakın başladık. İşte bana 10 S tıklayınca şöyle sıradan bonus falan. Tekrardan Allah diye en başta. Şöyle vuruyorsunuz arkadaşlar. Ve kurtardı kaleci, evet ben yanlış vurdum. Şimdi bak bu gol. Bakın gol dedim, gole girdi. Evet. Evet. Şöyle pas atalım. Evet, muhteşem pas ve gitti. Evet. Yakaladık topu. Oba! Çok güzel bir gol atıldı. Bakın. Çok gol. Çok güzel. Bakalım nasıl atacağız bunları. Ve direkt kalecinin eli hem de boynu acımıştır diyorum. Ve gol. Gol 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 izle. Gol izle. <laughs> Yani kim ama istemez. Şut ve gol. Allah, bir dakika, yanlış yaptık. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Kazakistan Türkiye'ye ne karşı? Yani
Niye bağırıyorsun?
Yanlışlıkla bak. Nereye vuracağız? Tamam. Şu var ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.